Günaydın. Evet, yüzümü görmüyorsunuz ama kahvaltı tabağımı görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün yine size video çekmeye çalışacağım gün içindeki aktivitelerimle ama sabah kahvaltımla başlayayım istedim. Neden ben görünmüyorum? Şu an saçım, başım, elim, yüzüm cadı gibiyim. <laughs> Yataktan kalktığım halimle hiç kendime bakmadığım için kamerayı kendime çevirmedim. O yüzden kahvaltıdan sonra beni görebileceksiniz. Kahvaltı tabağımda neler var sizinle paylaşayım istedim. Kahvaltı tabağım bu şekilde. Normalde sosis var, yumurta var. Normalde sosisi çok yemiyorum. Belki ayda bir kere falan. O yüzden böyle çok görebilirsiniz. Yaptığım tatlıdan bir dilim var. Ben biliyorsunuz kilo almıyorum. Kilo almadığım için de istediğimi yiyebiliyorum. Yani bu yönden şanslı mıyım, şanssız mıyım ben de bilmiyorum. Gofret, sen de benimle yiyecek misin? Hı? Evet. Paşa, sen? Işık yüzünden her şey karanlık çıkıyor gibi sanki. Paşa, benimle kahvaltı yapacak mısın? Surat asıyor çıkarmadığım için bu arada. Gofret de buradan hiçbir şey yemiyor. Çok az ekmeğin ucundan veriyorum. Bazen yiyor, bazen yemiyor. Diğer kediler gibi değil o cins kediler. Evde verdiğiniz şeyleri yemiyorlar. Mamaya alışık oldukları için. Tosun Paşa, günaydın. Bugün çok sinirlendirdi beni. Bu ara şeye alıştı, sabahları ağlıyor. Sürekli ağlıyor. Salona kapatmak zorunda kaldım birazcık uyuyabilmek için. Evet arkadaşlar, videonun devamında görüşürüz. Evet, kahvaltımı yaptım. Geldim, saçım başımı toparladım. Yüzüm gözüm hala şiş farkındaysanız. Tezgahım da darmadağınık. Masam. Buraları toparlayacağım sizlerle sohbet eşliğinde arkadaşlar. Malum burası diğer ev gibi değil. Orada alan çok, iş çok, her şey çoktu. Ama burası hani şükür. Yani sonuçta burası da ufak bir yer değil ama diğer eve oranla daha ufak. Paşanın üstünü örttüm. Altından hala anne diye bağırıyor. Tezgahımı toparlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra da paşanın kafesini temizleyelim birlikte. Çünkü beyimiz çöplüğe çevirmiş kısacası. Size göstereceğim. Yani kuş bakmak isteyenler, kuş isteyenler bence görmeli o anı. Ona göre hareket etmeli. Neyse, tezgahtan bir başlayalım beraber. Önlük mü kullansaydık? Yağlı değildi. İki tane tabağı suya tuttum. Tezgahı ters çevirdim. Bunları kaldırayım. Paşa efendi, seni birazdan çıkaracağım, merak etme. Bakın burası görünmüyor. Neyse, sonra göstereyim. Şimdi kamerayı elimde gezdirememiş yaparken. Yani görebileceğiniz açıya yerleştirmeye çalıştım. Bulaşıkları makineye doldurayım, beraber paşanın kafesini temizleyelim.
Bu arada <clears throat> size paylaştığım, yani bu videonun başında paylaştığım görüntüyü biraz önce Instagram'da paylaştım. Sizden önce Instagram'daki arkadaşlar izleyecek. Kahvaltı tabağımı. Herkes demiş ki diyette misin? Sizce diyet tabağı mı? Benim normal tabağım öyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence şu kapıyı örteyim. Nuri diyecek ki ne bu gürültü? Paşa da arkada konuşuyor. Var ya, bu siyah tezgah kadar pis bir şey yok. Siyah ocak. Yani hani kullananlara bir şey demiyorum ama ben severek kullanmıyorum. Ciddi anlamda siyah ocak, siyah ne bileyim tezgah, ankastre seti. Bence hiç hiç kullanışlı değil. Grisinde kullandım, siyahında kullandım, beyazında kullandım. Bence en güzeli beyaz. Hepsini denemiş biri olarak kesinlikle en güzeli beyaz. Tamam, görsel olarak şık olabilir ama çok gereksiz. Her şey görünüyor. Yağ, kir, toz. Her şeyden önce toz. Hiçbir şekilde temiz kalmıyor. Beyazı bugün sil, yarına kadar bembeyaz. Şimdilik sadece yüzeysel alıyorum bu arada. Detaylı şeyine girmiyorum. Kameraya nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Yemek yapacağım. Gene batacak. Sadece yüzeysel alıyorum.
Evet. Yüzeysel olarak temizliğimizi yaptık arkadaşlar. Derinlemesine değil. Hafif bir tezgahı temizledik işte. Şimdi paşanın kafesini temizleyeceğim. Şöyle yapayım. Paşayı banyoya götüreceğim. Çünkü başka temizleyebileceğim bir yer yok. Diğer tarafta bahçeye çıkarıyordum, temizliyordum. Burada banyoda temizleyeceğim. Banyo karanlık, paşa kaçamıyor. Sizin için banyoya kamerayı kurmaya çalışacağım açısından. Nuri'nin pasaklı banyosuna. Burada zaten iki tane banyo var. Biri benim, biri Nuri'nin. Söyle olmadığı için. Yani Nuri kendi başına kullandığı için çok rahat kullanıyor. Bugün temizle, yarın aynısını yapıyor. Şimdi Paşa'yı Nuri'nin banyosunda temizlemeye gidiyoruz. Sonrasında da Nuri'nin kirli banyosunu temizleriz beraber. Evet. Burası karanlık ışık açısından. Şu an kamerayı tek kurabildiğim yer duşakabinin içine kurdum sizler için. Paşa'yı getirdim. Paşa burada. Kafesi inanın var ya çöplük gibi. Bu arada klozeti de kapattım çünkü ilk yaptığı şey burada çıkardığım anda gidip klozetin kenarına konmak. Bir gün içine düşerse <laughs> paşayı çıkarmak zorunda kalacağım orada. Seni var ya yerim yerim. Yerim seni. Evet. Şimdi paşanın kafesini temizliyoruz. Paşayı da görüyorsunuz orada. Yani bir kuş bu kadar pasaklı olamaz ya. Vallahi bu kadar pasaklı olamaz. Ne suyu açayım, bıcı bıcı yapar mısın? Ha söyle. Söyle annesinin gülü. Ya diğer evde o kadar kolaydı ki var ya bahçede. Çıkar, hortumu tut, foşur foşur yıka. Burada rezillik. Kuş almak isteyenler bir daha düşünün bence. Tabii paşa gibi tatlı olursa bir şey diyemem de.
Ne? Dalları atmıştım. Şuna bakın. Söyle. Söyle. Asla yemliğin kapağını kapalı tutmuyor. Çünkü bu kuş bildiğiniz obur. Ne ne? Kafesin kapağını yemliğin kapağını dibe attığı için üstünü kirletmiş. Bakalım. Bunu duşakabinde yıkıyorum arkadaşlar ama bugün çok bir şey olmadığı için sadece şey yapacağım. Pisliğini alacağım. Her zaman değil, bazen çok kirli olduğu zaman yıkıyorum iyice kafesin her yanını. Hani bit falan olmasın, parazit olmasın diye. Ama şu an çok fazla bir şey yok. Paşa uçurmadan bütün pisliği kapatayım. Bu arada dışına taktığım çöp poşetini temizlik amaçlı her türlü iş temizlediğimde kullanıyorum, içine pisliğini atıp atıyorum. Yenisini takıyorum sürekli. Çok fazla içinde ince tüy olduğu için aynısını kullanmıyorum. Ne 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 anne ne anne ne. Evet. Biraz yemek yiyelim bu obura. Paşa'ya 1 kilo yem. Önceden bir sene giderdi. Şimdi 3 ay gitmiyor. Buraya taşındığımızda aldık. Aa, bir ay mı oldu? 2 ayda 1 kilo yem yemiş. Sen obez misin? Obez misin sen? Nedir bu hızlı? Ha? Aşk söyle. Cidden çok hızlı yememiş mi sizce de? Aa, şu kumunu da katalım. Bekle dur. Tek elde öpülmek hiç umrunda değil. Ben diyorum ki kilo aldın, obezsin. Onun bana yaptığına bak. Söyle söyle. Yok Nuri. Uykuda. Senin gibi tembel o da. Ya.
Nuri soruyor. Nuri'ye aşık oldu Süheyla gideli. Ama tamam da sen de durmadan onu soruyorsun. Ne yapmamı istiyorsun? Sensin işi. Hay, burada TikTok'ta ceza yediğim gibi ceza da yemem. Açık açık söylediğim karşılığını verebilirim. En son TikTok'tan canlı yayını izleyenler bilir. Bunun yüzünden ban yemiştim. Canlı yayın banı. Taciz ve zorbalık. Paşa bana geri zekalı dedi. Ben de ona dedim diye. Ya böyle bir şeyimiz var, maceramız. Ne? Binaya rezil oluyorum bunun yüzünden. Vallahi rezil oluyorum. Ne diyorsun söyle. Ne lan ne? <laughs> İnadıma yapıyor. Vallahi inadıma yapıyor. Çekil de örteyim. Çekil de örteyim kafesini. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Kuş bakımı böyle bir şey. Almak size kalmış bir şey. Kafes temizliği şeyi var ama çok tatlı. Yem bitti yine. Bütün kuşlar bunun gibi obez değil. Bir saniye dur. Yani 2 ay oldu. Düşününce 2 ay ya da 3 ay. En fazla 3 ay olmuştur. Çünkü biz zaten buraya taşınalı çok olmadı. Şimdi biz hangi aydayız? Mayıs. Evet 3 ay. Ortalama 3 ay. 2,5-3 ay. 1 kilo yem yenir mi ya? Sizin kuşlar ne kadar yiyor? Kuş olan yazsın yoruma. Vallahi şu an şaşkınım. Ben daha uzun gittiğini düşünüyordum. Ay bu poşeti hiç sevmedim. Bir daha kendi bildiğim poşetten alacağım, çöp poşetini. Şşt, bağırma. Rezil olduk zaten. Evet ayıp ayıp bağırma. Senin yüzünden ben de bağırıyorum. Sus. Atık şey kokuyor, plastik kokuyor poşette. O yüzden sevmedim bunu. 101'den almıştım arkadaşlar.
Nuri'nin banyosunu da batırdık. Şimdi banyoyu temizleyeceğim paşayı mutfağa bırakıp. Seni var ya, yerim seni. Paşayı yakalamam için ışığı söndürmem lazım. Evet, karanlık karanlığız ama bakın yakaladım. Kendisi bir tosuncuk. Çok tatlı değil mi? Çok tatlı değil mi? Ölürüm sana. Ölürüm sana. Hah, gofret gelmiş. Bakın gofret de burada. Kokla. Arkadaşlar gofret yanımda. Gofretin hiç ilgisini çekmiyor paşa bu arada. Ama paşayı korkutmak da istemiyorum. Şöyle göstereyim. Gofret gel buraya. Paşa korkma. Seni ona bırakır mıyım ben hiç? Öyle bir şey aklın kesiyor mu? Ben seni bırakır mıyım hiç? Kofi. Kofi'nin tek derdi banyoyu tanımak. Gel. Hadi gel içeri, korkutturma. Geç. Paşa ne kadar gofreti sevse de yine de korkuyor. Yani doğal içgüdü olarak korkuyor. Evet, biz gidiyoruz. Orada görüşürüz. Karanlıkta ne kadar görüntü kötü değil mi? Evet, paşa. Paşa beyimiz temizlendi. Beyimizin kafesi temizlendi. Öpücükleri verildi. Şimdi yerine gidiyor. Değil mi oğluşum? Evet. Şimdi bir tane de daldarı verelim. Söyleyemedim. Biraz mutlu olsun değil mi? Biraz kilo yapıyor ama yapacak bir şey yok. Küçük tosuncuğu aç bırakamayız bakın. Gofret de adım adım peşimden geziyor. Kameraya bakamıyorum ya. Alışık olmadığım için. Hep kendime bakıyorum ama sizinle yüz yüze, yani göz göze gelemiyoruz. Bakmaya çalışıyorum şu an. Video 20 dakika. Kestiğim zaman kaç dakika olur bilmiyorum ama çok da fazla uzun video yapmak istemiyorum sizleri sıkmamak adına. Alışveriş yapmam lazım. Nuri'yi uyandırıp alışverişe gidebilirim. Aldıklarımı da sizinle paylaşabilirim. Bunun için de ayrı bir video yapabilirim. Çünkü bunun devamına eklersem herhalde bir saatlik falan video olur. Bir saatte siz beni görmek ister misiniz bilmiyorum. Ya açık açık konuşuyorum aslında. Siz de fikirlerinizi açık açık yorumlara yazabilirsiniz. Beni ne kadar görmek istiyorsunuz? Yarım saatlik videolar ne kadar iyi? Sıkılıyor musunuz? Beni izlerken keyif alıyor musunuz? Ne türlü videolar yapmalıyım? Yorumlarda fikirlerinizi açık açık belli ederseniz ona göre devam edebilirim aslında. He oğlum he. Yani kısacası ben size böyle açık açık söylüyorum. Siz de bana açık açık söyleyin. Fikirleri açığım.
Düşüncelerinizi, fikirlerinizi bana sunarsanız ben de ona göre yol alabilirim. Evet, bugünkü video bu şekilde olsun. Şimdi gidip Nuri'nin <laughs> kirlettiğimiz banyosunu, yani yarısını Nuri kirletti, yarısını Paşa ile ben kirlettim. Onu temizleyelim. Sonrasında da inşallah Nuri'yi uyandırabilirim. Bir market alışverişi yapacağım. Tabii ki aldıklarımı sizinle de paylaşacağım. Hani neler aldım, ne kadar aldım bilmiyorum. Bakalım. Arkadaşlar sizleri seviyorum. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ha bu arada şey de sorabilirim. Canlı yayın videosu da yapabiliriz aslında. Bu kanalda yapabiliriz. Hani çok uzun zamandır canlı yayın videosu yapmadım açıkçası. En son dairede canlı yayınlar yapıyorduk hatırlarsanız. Belki bu kanalda da yapabilirim Nuri'nin yardımıyla. Çünkü kanalı uzun süredir kullanmadım. Canlı yayın şeyi aktif mi bilmiyorum. Ama canlı yayın yapmalı mıyım? Canlı yayın eşliğinde sizlerle sohbet ederek de uzun zamanlar geçirebiliriz açıkçası TikTok'taki gibi. Bu görüşlerinizi de bekliyorum. Bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.